Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Neslihan Sultan Ünlü. iki bin on dokuz yılından beri bir sürecin içindeyiz, bir dönemin içindeyiz. Bir şeyler değişiyor ve sistemler değişiyor, insanların algısı değişiyor ve aslına baktığımızda iki bin on dokuzdan beri çok fazla korku, endişe, kaygı gibi bazı şeylerle yönetilmeye çalışıyoruz. Sürekli bir subliminal bir mesaj var. Geleceğe karşı endişelerimiz, korkularımız var. Ve en büyük endişemiz ise ümitsizlik. Çok ümitsizim, ne yapacağımı bilmiyorum, gelecek kaygılarım var. Hatta biz anı bile kurtaramazken zamanı nasıl değerlendireceğimizi bilmememize rağmen geleceğe karşı ümitsiziz. Ya da nasıl bir geleceğin bizi beklediğini bilmiyoruz. Hiçbir zaman da bilemeyeceğiz. Çünkü bazen bizim planlarımızla Allah'ın planı birbirini tutmaz. Biz yarın için planlar yaparız ama Allah'ın kendi içinde bizim için hazırladığı başka bir plan vardır. O yüzden bugün umut ve umutsuzluk adına, ümitsizlik adına konuşmakta, gelecek zamanlara hazırlanmakta, hazırlanmakta fayda var diye düşünüyorum. Zira iki bin yirmi iki ve sonrası için çok ım, güzel günlerin bizi beklemediğini ya da daha fazla ahir zamanın içinde olduğumuzu ve hatta bana göre ahir zamanın da bittiği, bundan sonrasının tamamıyla kıyam ve kıyamete hazırlık olduğunu kendimce düşünmekteyim. Kimine göre ahir zamandayız, kimine göre ahir zaman bitti. Bana göre de ahir zaman bitti. Bundan sonra yaşanacak her şey kıyamete çok daha fazla yaklaşmak demektir. Ama buna rağmen hala ümitli ve umutlu olmak durumundayız. Çünkü bizim inancımız, bizim düşüncemiz bunu gerektiriyor. Hani böyle insanlar ev ister, araba ister, gelecek ister ama aslında baktığımız zaman da hep manevi şeyler dileriz. Yani birinin doğum günü olduğu zaman sana daha iyi bir ev, daha bir araba dilemeyiz mesela. Deriz ki sağlıklı, mutlu, huzurlu, nice güzel yıllarınız olsun. Ya da inanan ve kutlayan insanlar için hani yeni bir yıl değişimi içinde bile insanlara daha bir iyi bir üniversitede okumanı değil de hani daha yine sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı nice yılların olsun deriz mesela. Bayram geldiği zaman nice bayramlar gör deriz mesela. Ee, ama hep böyle maddi şeyler istiyormuşuz gibi genelde görünse de içte hep maneviyat ararız. Mesela insanlar en çok huzur arar, e, sağlık arar, şifa arar, mutluluk arar ve o e, aradığını nerede bulacağını ömrün boyunca düşünür. Yani huzuru nerede bulduğun, nasıl hissettiğin önemlidir.
O yüzden bazen böyle maddi şeyler istiyormuşuz gibi görünsek de aslında daha çok manevi şeyler isteriz. O yüzden bugün umut ve umutsuzluk, ümit ve ümitsizlik aslında konumuz. iki bin yirmi ikiyi zaten e, hep söylüyorum ya, hep söyledim, hep söyledim, hep söyleyeceğim. Çok konuşacağız. Rabbim ömür verirse yarına garantimiz yok ki. Bazen şey vardır, hani biz bir plan yaparız ama bizim planımızla Allah'ın planı farklıdır. Hani sen bir plan yaparken kader arkadan gülermiş. Çünkü bizim planımızla Allah'ın kendi katındaki planı öyle olmayabilir. Yarın bir yere gideceğim dersin ama bir bakarsın gidemezsin. İşte bu da senin dahilinde olmayan planlardır. O yüzden bakalım Kur'an-ı Kerim bize umut ve umutsuzluk ya da ümitle ilgili neler söylüyor? Hani şey vardır ya, madem eleştiri diyorum, hakkını vererek eleştireyim bari. Yusuf suresi seksen yedinci ayet. Evlatlarım, haydi gidin. Yusuf ve kardeşini arayıp bulmaya çalışın. Sakın Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü kafirlerden başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. Muhteşem. Allah'ın bizimle konuşan kitabı, her harfinin, her ayetinin, her suresinin ayrı ayrı mana ve anlam yüklü olduğu, her harfinin çok kıymetli olduğu bir kitap. Gerçekten <clears throat> İnsan bazen böyle iliklerine kadar seninle konuştuğunu ve sana bir mesaj vermek istediğini anlayabiliyor. Hicr suresi elli beşinci ayet. Sana kesinlikle olacak bir şeyi müjdeliyoruz. Sakın ümitsizliğe düşenlerden olma dediler. Hicr suresi elli altıncı ayet. İbrahim de doğru yoldan sapanlardan başka kim Rabbinin merhametinden ümidini yitirir ki diye karşılık verdi. Ve bundan sonrakiler çok daha vurucu. Rum suresi otuz altıncı ayet. Bu tür nankör insanlara bir rahmet tattırdığımızda bunlar sevinir, şımarırlar. Fakat kendi elleriyle yaptıkları günahlar yüzünden başkalarına bir felak, başlarına bir felaket geldiğinde ise derhal ümitsizliğe düşerler. Gerçekten çok vurucu bir ayet. Rum suresi otuz altıncı ayet. Devam edelim. Rum suresi otuz yedinci ayet. Onlar Allah'ın dilediğini rızkı bol verdiğini, dilediğinde de rızkı daralttığını görmezler mi? Şüphesiz bunda iman eden bir toplum için nice dersler ve ibretler vardır.
Zümer suresi elli üçüncü ayet. De ki, ey günah işleyerek kendilerine yazık eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz O çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. İşte Allah bize diyor ki ümitsiz olmayın, çaresizliğe kapılmayın ama ne yaptığınızı da, nerede hata yaptığınızı da ya da bu dünyada neyi aradığınıza da, neyi çok daha fazla önemsediğinize de, neye önem verdiğinize de dikkat edin. İşte burada yine maneviyat mı istiyorsun, huzur mu istiyorsun, yoksa daha maddi şeyler, daha dünyayı tapılacak hale mi getiriyorsun, evlatlarını mı tapılacak hale getiriyorsun, en çok neyi arzuluyorsun, o tarafa mı bu tarafa mı, nereye çalışmak istiyorsun, her iki tarafa mı? İşte burada çok önemli bir ayrıntı var. Ahir zamandayız, daha fazla kıyamete yaklaşıyoruz, daha fazla alametlerle karşılaşacağız. Evet, dünya belki çok daha büyük felaketlerle karşılaşacak ama biz buna rağmen hiçbir zaman ümitsiz olmayacağız. Hiçbir zaman korkuyla yönetilmeyeceğiz. Korkuyla yönetilmemize müsaade etmeyeceğiz. Olayı bileceğiz, olayı göreceğiz, olayı anlayacağız ama bizi yönetmelerine müsaade etmeyeceğiz. Çünkü bizi korkuyla yönetmeye çalışırken aslında bize yapmak istedikleri bir inancı ortadan kaldırmak. İstiyorlar ki ümitsizliğe kapılsınlar, çaresizliğe kapılsınlar ve bir tövbe haşa, sümme haşa Allah'ın onları yönetmediğini, Allah'ın ol deyince oldurmadığını ya da bir şeylere niçin izin verdiğini anlamasınlar. Nerede hata yaptıklarını görmesinler. Haşa ve sümme haşa, sanki bu Allah'ın eksik yapıyormuş sıfatına, eksik yapıyormuş algısına sebep olmak. Halbuki o tüm eksik sıfatlardan münezzehtir. İşte bize verilmek istenen ve iki bin on dokuz yılından itibaren yaşadığımız bu sürecin içinde birçok insanın ümitsizliğe ve çaresizliğe kapıldığı bu dönemde aslında yapılmak istenen ve gelecekteki en büyük plan ise insanları inançsızlaştırmak. İnsanları ümitsizlikleri ve çaresizlikleri, çaresizliği üzerinden inançsızlaştırmak. İnançlarını insanların en çok tutunduğu, göremediği, dokunamadığı ama kendinde, ruhunda ve kalbinde hissettiği o Allah inancını ellerinden almak. Çünkü bizim en çok sarıldığımız, kendimizi, varlığımızı hissettiğimiz ve kendimize, bize, bünyemize en iyi gelen şey bir inancın olmasıdır. Çünkü bilirsiniz ki elbet bir şekilde o düzene ve rayına gelir. Oturur yani.
Ama onlar istiyorlar ki siz olmayan yerlerde yaşayın, görmediğiniz şeyleri görün, tatmadığınız zevkleri tadın, ulaşamayacağınız zevklere ulaşın, bilmediğiniz metanın içinde yaşayın ve hiç bilmediğiniz o ortamın içine girin, o gözlükleri takın ve gidemeyeceğiniz yerlere gidin. Alamayacaklarınızı alın. Ve deyin ki benim başka bir güce ihtiyacım yok. Ben zaten her şeyi kendim yapıyorum. Ben zaten her güce kendim elde edebiliyorum. Ben kendim ulaşabiliyorum. Ben, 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 ben yapabiliyorum. Hayır. Sen o izin vermediği sürece hiçbir şey yapamazsın. Sen o izin vermediği sürece hiçbir yere gidemezsin. O istemediği sürece sen de ben de nefes alamayız. O istemediği sürece sen o bir bardak sudan bir yudum dahi alamazsın. İşte dünya nereye evrilecekse, dünya nereye devrilecekse, gelecekte geçmişte her ne olduysa, kavimler nasıl helak olduysa ya da insanlık nasıl fark ettiyse, aslında bundan sonraki sürecin belki iki bin yirmi iki yılı itibariyle en büyük sürecin adı yaptığın seçimin sana ne getirdiği. Sen hayatındaki gerçekliği nerede ve nasıl kullandın? Neyi görmek istedin? Nereye bakmak istedin? Ve o baktığın şey sana ne kazandırdı? İzlediğin şey sana ne kazandırdı? Sana ne verdi? Bugünkü mesajı alabildin mi? Bugünkü mesaj sana ulaştı mı? Günde beş vakit o mesaj sana ulaşıyor mu? Sabah, öğle, akşam, ikindi. Sırayla sayamadım şu anda ama ulaştı mı? Nasıl rahat ettin? Bugün hangi konforu yaşayıp rahat ettin? Hangisi sana manevi anlamlı bir şey verdi? Baktığımızda hepimiz ama hepimiz en inanmayanı bile maneviyat arıyor. Bir şey inanmayı arıyor. Evrene inanan da, maymundan geldiğine inanan da, ta, taşa puta tapan da bir şeye inanmayı tercih ediyor. En inanmayan, inanmıyorum diyen biri bile bir şeye inanma ihtiyacı hissediyor. Ama bize mutlak güç sahibi, evrenin ve kainatın sahibi, her daim olan, üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat her saniyesi sana en yakının olan aslında sana o kadar büyük bir gerçeklik veriyor ki bu dünya oyun değil. Bu dünya oyalanma yeri. Oyun değil, oyalanma yeri. Ama sen neyle oyalanıyorsun? İşte neyle oyalanmayı tercih ediyorsun? Mühendis ol, doktor ol, Her şey olabilirsin. Mevzumuzun bunlar olmadığını söylüyorum her daim. Bilimde ilerle, ilimde ilerle, ilerle. Ama bir şeyi de, o gerçekliği de unutma. Bir gerçek var ki her daim bizimle olacak. Her daim bizim yanı başımızda olacak. Bize o gerçekliği belki çok sonradan görmeye gerek yok. Bence şu anda o gerçeği de görmeyi seçebiliriz. O gerçeği anlamayı, görmeyi seçebiliriz. Hatasız insan olmaz ama derler ya neresinden dönersen kârdır diye. Belki neresinden dönmek istiyorsak artık dönüş vaktidir. Her daim doğru olmayacağız. Her daim hata yapacağız belki de. İnsanlar hatalarıyla vardır. Çünkü hatalar gerçeği bulmak içindir. Doğruyu bulmak içindir, anlamak içindir, kıyam etmek içindir ve bir şeyi fark etmek içindir. İşte insan o farkındalığı nerede arıyor? Televizyon programında, sanal gözlükte, aldığı bir çantada, giydiği bir ayakkabıda. Hani insanlar hep özgürlükten bahsediyor ya, özgürlük, özgürlük, özgürlük. Aslında özgürlük nedir biliyor musunuz? Kendini en rahat hissettiğin ve hiçbir şey olmak zorunda olmadığın yerdir. Hiçbir şey olmak zorunda değilsin. Yani gece oturduğunda mesela hiç, hiç kimse, hiç kimse olmak zorunda değil. Hiç kimseye gösteriş yapmak zorunda değilsin. Hiç kimseye kendini inandırmak zorunda değilsin. Hiç kimseye kendini benimsetmek zorunda değilsin. Konuşmak zorunda değilsin. Çünkü sensin. Aslında orası sen. Orası gerçekten bir sen. Orası gerçekten var olduğun yer. Çünkü biliyorsun ki o anda bir tek sen ve o var. Tamamıyla özgürsün. Tamamıyla özgür olduğun an orası. Tamamıyla kendini kendin gibi hissettiğin an orası. İşte bütün elbiselerinden sıyrıldığın an orası. Neslihan olmak, yaşam koçu olmak, astrolog olmak, mühendis olmak, doktor olmak ya da sen olmak, ben olmak. Hiçbir şeyin anlam kazanmadığı yer. Hani o yüzden gece saatleri hem ürkütücüdür ama bir o kadar da kendin olduğun zamandır. Çok enteresan değil mi? Ama ben hep aynı şeyi söyleyeceğim. Düşseniz de muhakkak kalkacağını bilmektir hayat. Aslında hayat zor değildir. Yaşamak biraz daha zordur. Yaşamın içinde var olmak biraz daha zordur. Evren ve kainat zor değildir. Zor olsa neye yaratılsın? Sınav dünyasındayız zaten. Sadece sınav da değil tabii. Ama biliyorsun ki bir gün düzelecek. Ne geçmedi ki? Hangisi geçmedi? Bir tek geçmeyen bir şey söyleyin. Ölüm.
İşte ona çare yok. Ne yaparsanız yapın, ne bir adım ileri ne bir adım geri. Geldiği an gidersiniz, gideriz. İşte en büyük bizim <laughs> belki de gerçekliği o anda farkına varacağımız zaman. Hani Firavun bile son anda döndü ya, son anda döndü ya ama kabul edilmedi Firavun'un o son anda dönüşü. Çünkü Firavun bile o son anda anladı ki ha, benden daha yüce bir güç var. Benden çok daha yüce bir kudret var. Benden daha anlamlı. Bu dünya bana zevki sefayı tattırdı ama gece korkudan hiç uyuyamadım. Çünkü öyle bir şey oldu ki Firavun'un hayatı çok enteresan bu konuda. Gece hiç huzur içinde uyumadı Firavun. Hiçbir zaman. Ama gündüz krallığının keyfini sürdü. Ama ölüm anında işte her şey ona da geldi çattı. İşte bugün söyleyeceklerim ve bugün anlatacaklarım bu kadar. Önümüzdeki hafta güzel konularla, farklı konularla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, önümüzdeki hafta planladım, yaptım böyle planlarımı. Neler konuşabiliriz, neler anlatabiliriz diye. Ama dedim ki bugün de böyle iki bin yirmi ikiye hazır girmişken ve ayın altısıyken, altı bir iki bin yirmi iki iken ben böyle biraz Biraz daha maneviyat katayım, biraz daha anlatayım. Ee, bu ümitsizlikle ve çaresizlikle bizi yönetmeye çalışırken biz ne olursa olsun ümitsizliğimizi, e, ümidimizi kaybetmeyelim. E, ve anlayalım, fark edelim. E, zaman zor ama hiç kimse de kolay olacağını söylemedi. Ama biz kolaylaştıralım ve her zaman da kolaylaştırması için dua edelim. Rabbim sen zorlaştırma, kolaylaştır. Her şeyi hakkıyla bilen sensin. Yerde, gökte ve arasındaki her şeyin mutlak sahibi sensin. O yüzden her ne zor işimiz varsa hakkıyla kolaylaştıranlardan işimizi kolaylaştır ve bizi doğru yolda sabit ve daim kıl. Ama bizi onun içinde çabalayanlardan eyle. O doğruyu görebilmek için çabalayanlardan, anlayanlardan eyle. Her ne işimiz varsa, her ne olmak istiyorsak doğru bir şekilde olmayı ve o yaptığımız işin de hakkını vermeyi nasip eyle. Boş boş oturup dua etmek yerine, boş boş oturup hazır hazır beklemek yerine her ne istiyorsak eğer onun için çabalamayı nasip eyle. Çünkü e, benim bir akrabam derdi ki Oturarak başarıya ulaşan tek canlı tavuktur. O yüzden hani oturduğumuz yerden bir şeyleri ya da dua ederek e, beklemek değil de önce yapıp o istediğimiz her neyse, maddi, manevi her neyse önce yapıp e, ona ulaşmak için çabalayıp sonra onun kolaylaşması için de dua etmek belki de. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kapatacağım dedim, kapatamadım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.